Değerli dostlar, şu an saat 2'ye çeyrek var, gecenin ikisi. İki deprem kaydettim. Pazartesi gününe ait. Birincisi 3.5 idi. İkincisi de 4.7 oldu öğleden sonra. Şimdi bu Çanakkale depremleri, tam bir takipçiyle konuşurken 3.5'lik depremde kendisi şöyle söyledi. Marmara depreminin ayak sesleri mi acaba diye derken bu 4.7'lik Çanakkale depremi meydana geldi. Ezine'ye bağlı Bahçeli köyünde meydana gelmiş. Bu deprem Kuzey Anadolu fayının orta dalında. Tabii Kuzey Anadolu fayının bu güney kolu yavaş ilerlediği için, hareket ettiği için enerji birikimi yavaş oluyor. Şimdi bu dallarda yeni genç depremler bekleniyor. En yakın depremde Marmara gösteriliyor tabi. Şimdi bu Kuzey Anadolu fayının en son kısmı bu Ege'ye doğru giden Saros Körfezi'den arasından Kuzey Anadolu fayı Gökçeada ile Sema Direk Adası arasında Ege Denizi'nde son buluyor. Tam da o bölgede bu üçgen üçlü eklemi geçen gene işaret etmiştim. Dikkat çekmiştim. Buralarda dikkat etmek gerekiyor diye. Bu 3.3'lük deprem. Diğerlerine baktığımızda Ayvacık 4.7. Evet, bu tam ortasındaki Bahçeli köyünde oldu.